Gece gündüz oldu. Gündüz oldu oğlum. Bu kuyruk ne ya? Bu ne ya? Ha? Hadi günaydın de herkese hadi. Hadi geçmiş olsun de tüm İstanbul'a hadi. Anne. <laughs> Ya sen nasıl tatlısın? Hadi ya. <laughs> Ya bu nasıl bir tatlılık sen? <laughs> Pisi. Gece. İyi uyudun mu? İyi uyudun mu sen? İyi uyudun mu sen? İyi uyudun mu sen? Kocaman olmuşsun sen ya. Pişt, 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 pişt. <laughs> Pati saldırısı. Pati saldırısı. Pati saldırısı. Ya sen nasıl bir şeysin? Sen nasıl bir şeysin? Kuyruğa bak ya. Kuyruğa bak ya. Kuyruğa bak ya. Annenin koltuklarını çizme. Annenin koltuklarını çizme. Anne dövecek seni. <laughs> Anne dövecek seni. Annenin koltuklarını çizme. Anne seni dövecek. Annenin koltuklarını çizme. <laughs> Seni anne dövecek, koltuklarını çizme.